Geçmiş dönemlerde TRT'de yayınlanan Uykudan Önce çocuk programında sunucu Adile Naşit'in izleyici çocuklar için kullandığı sevimli hitap şekli hangisidir? A. Civcivlerim. B. Miniciklerim. C. Kuzucuklarım.
Öncelikle Adile Naşit gerçekten hayran olduğum oyunculardan bir tanesi idi. Halen de öyle. Allah rahmet eylesin diyelim.
Amin.
Ben bu jenerasyona yetişenlerdenim. Uykudan önce izleme fırsatım oldu. Hatırlıyorum yani. Adile Naşit'i net hatırlıyorum. Ama ne diyordu? Sanki kuzucuklarım diyordu. Umarım yanılmıyorumdur, kuzucuklarım.
C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
<chuckles>